Saygılarımı Milli İstihbarat Teşkilatı'na sesleniyorum. Vücudumuzda giyilebilir bilgisayar benzeri bir teknoloji var. Vücutlarımızda mikro işlemci robotu teknolojisi var. Bundan 5 sene önce bir ton balığının içinde gördüm. Bunları dağıtan yardım kolileri içindeki ton balıkların içinde dağıtan bir grup var. Uydu kamerasından geçmişe dönük görüntülere ulaşmak mümkünmüş. Biraz araştırdım. Ton balığının içini görmek mümkünmüş. 5 senedir bunun şikayetlerini belirtiyorum ve ben bunları şikayet ederken hologramlar tarafından zihin kontrolü, beden dili kontrolü, fiziksel, zihinsel işkence, hologramla beynin belli yerlerine ulaşıp unutkanlık yapabiliyorlar. Kafa dalgınlığı, kafa yorgunluğu, yani anlatamaz hale getirmeye çalışıyorlar. Fiziksel sürekli çenenizle böyle ses farkında şu anda yapmıyorlar mesela. Çenenize hologramla bağlıyorlar. Çenenizle oynuyorlar. Yüzünüzle oynuyorlar. Artık psikolojinizi bozacak şekilde gözünüzü hareket ettiriyorlar sürekli. Bedeninizi sarıyorlar hologramla, daraltıyorlar. Nefes almanızı engelliyorlar. Mikro işlemci robotları işte dağıtıyorlar ton balıklarının içinde. Bundan 5 sene öncesindeki Esentepe Sokak veyahut da Duru Sokak olması lazım Yalova'da. No 11'e 4 adresine yardım getirmişlerdi. Nissan veyahut da Toyota marka bir araçla 3-4 kişilik grup, 35'li yaşlarda, siyah tişörtlülerdi galiba, şapkaları vardı. Kolilerin içindeki ton balıklarının içine bakılacak. İçlerinde mikro işlemci robotları var. O zaman niye şikayet etmedin derseniz, o zaman anlık bir görüntüydü. Balığın da siyah parçaları vardı. Balığın siyah parçası düştü sandım. Yedim ben onu. Sonra cezaevine girdim. Bana kurulan bir tuzak sonrası ama tuzağı bir türlü ispatlayamadım. Cezaevine girdikten sonra hologramlar görmeye başladım. Gözümü kapadığımda böyle bembeyaz görüyordum. Böyle ev gibi bir şey gösteriyorlardı, bembeyaz. Ondan sonra Bu hologramlar zihnime müdahale etmeye başladı. Çeneme, ondan sonra vücudumda böyle karınca ordusu gibi bir şey dağıldı. Vücuduma zararlar vermeye başladılar. Yani biz ileri büyük bir ülkeyiz. Biz de geçmişe dönük görüntülere, bizim geçmişe dönük biz ulaşamazsak bir ülkeden yardım almamız lazım. Çünkü onların da vebali boynumuza. Bunu da söyleyeyim. Onların insanların da vebali boynumuza. Onların insanların da vücutlarında var. Geçmişe dönük görüntülere ulaşmamız lazım. Önce Kandıra cezaevi. Merdivenin altında yatıyordum. Gecenin bir yarısı mikro işlemci robotlarının elektrik özelliği var. Bunu araştırdım. Mikro işlemci robotlarının elektrik özelliğiyle kalbime şok verildi. Kalbime şok verildi. Bir anda böyle kalbimde şokla kalbimi tutarak uyandım. Ve o anda çevremde yine hologramlar vardı. Yani hologramlar bir şeyler bağlıyor. Mikro işlemci robotları demek ki hologramları algılıyor. Oradaki kalp krizi geçirdiğim anı göreceğiz. Orada hologram var mı yok mu diye göreceğiz. Bu insanlığı ilgilendiriyor çünkü. Hani ben görüyorum, insanlar görmüyor. Başkalarına da yapılmıştır bu. Binlerce, milyonlarca insanın bu teknolojinin kurbanı olduğunu düşünüyorum. Ve milyarlarca insanın da bu vücutlarında, vücudunda. Yani insanların hayatı tehlikede. Belki sizin yakınlarınız da cinayete kurban gitti ama doğal bir ölüm sanıldı. Kalp krizi geçirdim, uyandım. Yani kalbime şok verildi, uyandım. Ve defalarca kez metale dokunduğumda elim çarpıldı. Hologramlar yine etrafımdaydı. Yani görsel halüsinasyon mu görüyorsun oğlum, uyuşturucu mu kullanıyorsun bilmem. Böyle bir şey değil. Ne kadar anlatsam zaten görsel bu anlattığınız zaman görsel halüsinasyona, yani psikolojik, sağlıksal sanılacağı hesaplanarak insanlara kurulan, insanlığa kurulan teknolojik bir tuzak. Teknolojik bir katliam. Yine Koğuş Yozgat'ta mesela defalarca kez elim çarpıldı. Orada da yine kalp krizi, kalbime şok verildi. Orada ince bir şok oldu. O anda gözümü tam açtım mı, şok ver, açmadan mı önce hologramı gördüm, açınca mı, onu tam hatırlamıyorum. Ama yine çevremde hologramlar, uzağımda, yakınımda hologramlar olduğuna eminim.
Sonra Yozgat C18 koğuşunda Özgür Durmuş isimli arkadaşımla avluda güreşirken onu tam havaya kaldırdığım anda kalbime bu sefer şok değil de hologramla kapladıklarını düşünüyorum. Onu tam havaya kaldırdığım anda karşımda bir hologram gördüm. Net görüldü. Arkamda da kamera var. Avluda kamera vardı. Yani kameradan bir uygulamayla hologramı göreceğiz. Veyahut da uydu kamerasından. Bu varmış. Ben yapay zeka uygulamasına sordum. Geçmişe dönük görüntülere ulaşılabiliyormuş. Hologram teknolojisi de bazı uygulamalar yardımıyla görülebiliyormuş. Yani benim iddialarım çok büyük. Sadece bunlara bakılacak. İşte C18 koğuşunda tam havaya kaldırdığım anda karşımda net bir şekilde hologram görüldü ve kalbim sıkıştı o anda. Demek ki o görüldüğü anda kalbim ya hologramla kaplıydı. Başka biri o anda sıkıştırdı. Yani hologramı net gördüm karşımda. Ve o anda güreşi bıraktım. Fazla böyle şey yapmadım da içeri doğru girerken kalbim biraz daha sızladı. Kalbimi tuttum bu sefer. Ve uydu kamerasından yine son 5 yıldaki çevremdeki hologram hareketine bakılırsa sürekli kalbim sıkıştırıldı benim. Sürekli hologramlar bedenimde, yani şuradan mesela uzatıyor, ben görüyorum. Sen bir uygulama yardımıyla belki görebilirsin. Kalbim sıkıştırılıyor. Ve benim kulağımda sinyal sesi var. Gözümüzle görebildiğimiz teknolojinin, yani gözümüzden gördükleri teknolojinin hoparlörü. 5 yıldır sinyal sesi var. Daha önce de videoya kaydettim. Yine kaydediyorum. Şu an kulağımdan geliyor. Yani çok ince bir ses. Sizde de var bu. Sizdeki de sinyal sesi yoktur ama açıktır. Oradan dinliyorlardır. Gözünüzden görüyorlardır. Bunu kaydediyorum şu anda, bu sesi.